Hazır mıyız geleceğe? Kasım 2025'e ışınlanıyoruz. Bilim ve teknolojide neler değişecek? Neler göreceğiz? Öncelikle robotik dünyası. Artık sadece fabrika ortamlarında değil, evlerimizde de daha akıllı, daha insancıl robotlar göreceğiz. Yapay zeka ile donatılmış, duygularımızı anlayan, hatta onlara karşılık veren robotlar. Belki de o zamanlar ev işlerinde bize yardım eden, çocuk bakabilen, yaşlılarımıza destek olan robotlar hayatımızın bir parçası olacak. Sağlık alanında ise devrim niteliğinde gelişmeler yaşanacak. Nanoteknoloji sayesinde hastalıkları vücudumuza giren mikroskobik robotlarla tedavi edebileceğiz. Kanser gibi ölümcül hastalıklar artık daha erken teşhis edilecek ve kişiye özel tedavi yöntemleriyle neredeyse tamamen ortadan kalkacaktır. Organ nakli bekleme listeleri kısılacak. Çünkü 3D biyobaskı teknolojisi sayesinde ihtiyaç duyulan organlar laboratuvar ortamında üretilebilecek. Uzay teknolojileri de hızla ilerliyor. Kasım 2025'te Ay'da kalıcı bir üs inşa edilmiş olabilir. Belki de ilk uzay otelleri açılmış olacak ve uzay turizmi artık sadece zenginlerin değil, daha geniş kitlelerin hayali olacak. Bol. Mars'a ilk insanlı görevler de planlanıyor olabilir. Belki de o zamanlar gezegenimize en yakın komşuyu keşfetmeye başlamış olacağız. Sürdürülebilirlik konusunda da önemli adımlar atılacak. Güneş enerjisi daha verimli hale gelecek, enerji depolama teknolojileri gelişecek ve fosil yakıtlara olan bağımlılığımız azalacak. Dikey tarım ve sentetik et gibi yenilikçi yöntemlerle gıda üretimi daha sürdürülebilir hale gelecek. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri ise hayatımızı tamamen değiştirecek. Ali Eğitimden eğlenceye, alışverişten iletişime kadar her alanda bu teknolojileri kullanabileceğiz. Artık evden çıkmadan dünyanın herhangi bir yerini gezebilecek, konserlere katılabilecek, hatta arkadaşlarınızla sanal dünyada buluşabilecek. Tabii ki tüm bu gelişmelerin beraberinde getireceği etik ve sosyal sorunlar da var. Yapay zekanın gücü, kişisel verilerin korunması, işsizlik gibi konulara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ancak bilim ve teknolojinin sunduğu bu muhteşem fırsatları doğru kullanarak daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Kasım 2025, bilim ve teknolojinin altın çağı olabilir. Bu heyecan verici geleceği merakla bekliyoruz.